Alo. Evet evet. Tamam, o Dubai Kralı'nın yatak odası seti tamam mı? Tamam, onu gönderin, adamlar bekliyorlar.
Selamun aleyküm.
Tamam, bir saniye hemşerim. Tamam tamam, kolay gelsin, görüşürüz. Aleykümselam değerli kardeşim, buyur.
Beni Hüseyin Gazi Sarıkaya Şubesi'nden gönderdiler de.
Tamam.
Şimdi bana pikniğe gittiğimde, ben kampçıyımdır biraz da.
Tamam. Tam yerindesin.
Pikniğe,
Tam adrestesin.
vallahi zaten buraya gönderdiler.
Evet.
Şimdi pikniğe gittiğimde bana açıldığım masa olacak, tabure olacak, ortasından şemsiye çıksın,
Ha. Ha.
yatak olsun.
Ha.
Başka tavsiye edeceğim bir şey var mı ya da ona göre daha?
Var. Bak şimdi sana Bekir kardeşim sana buradan yardımcı olacak.
Bekir Bey mi?
Arkadaşa lamba bölümünden Alaaddin'in sihirli lambasını veriyoruz.
Lamba derken?
Şimdi kardeşim önümüz kurban.
Aç. Tamam.
Aynı zamanda kurbana da masraf etmeyeceksin. Üç hakkın var. Üç isteğin var. İki isteğini yatağa, tabii sandalyeye, ocağa kullan.
Hepsi içinde.
Çadıra da kullanabilirsin. Son hakkını da kurbana kullan. O da sana Sarıkayalar A V M'nin güzelliği olsun güzel kardeşim.
Oo. Kampanya mı var yoksa?
Tabii. Tabii tabii.
Nasıl bir şey o?
Alaaddin'in sihirli lambası. İleride Bekir kardeşimi takip etsen.
Nerede? İleride mi?
O sana yardımcı olacak.
Bekir Bey.